Topsuz Alan'dan merhaba. Bugün Süper Lig'i konuşacağız. Bundan önceki bölümlerde daha genellemesini yapmıştık bu işin. Yurt dışına odaklanmıştık. Sistemi, futbolu biraz daha farklı anlamaya çalışmıştık. Ama Süper Lig'i asla ve asla göz ardı edemeyiz. Konuğumuz Mehmet Yozgatlı. Galatasaraylı UEFA ve Süper Lig şampiyonluğu, Fenerbahçe ile Süper Lig şampiyonlukları yaşamış bir isim ve Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki Süper Lig'deki şampiyonluk yarışını kendisiyle konuşacağız. Mehmet Yozgatlı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
23 hafta geride kaldı. 60 puanda takımlar. Sezon öncesinde iki takımın kadrosunu düşündüğünüzde Galatasaray son şampiyon, Fenerbahçe İsmail Kartal'ı getirmiş. Takımda Avrupa'yı oyuncular, liderler, iyi bir sinerji yakalamış Fenerbahçe, 19'da 19 yapmış Fenerbahçe. Yani sezon öncesinde iki takımdan böyle bir performans bekliyor muydunuz?
Yani tabii ki aslında bakılırsa bekliyorduk. Çünkü Fenerbahçe dediğiniz gibi sezon başında bir hedef koydu. Yıllardır gelmeyen bir şampiyonluğu bu sene kazanmak istediler. Ve onun için de çok değerli, çok kaliteli o futbolcular transfer ettiler. İşte Tadic olsun, Dzeko olsun, Fred olsun, Livakovic, bunlar gerçekten hani Avrupa'da isim yapmış çok değerli futbolcular. Ve birçok transfer daha yaptılar ve şampiyonluğa hedefleyecek bir takım kurdular. Ve şu anda da dediğiniz gibi Galatasaray ve Fenerbahçe kafa kafa gidiyor. Zaten Galatasaray geçen sene şampiyon olmuş, bir hava yakalamış, çok değerli oyuncuları var. Onlar da Okan Hoca da eksik pozisyonlarda nokta transferleri yaptı. Ve iki takım da dediğim gibi şu anda gidiyorlar. Şampiyonluğa yolunda ilerliyorlar.
23 haftaya Avrupa'da oynanan maçlara baktığınızda alınan sonuçlar, ortaya çıkan futbol oyuncu kalitesi. Hangi takım, Galatasaray, Fenerbahçe açısından soruyorum. Hangi takım daha sistem takımı, daha teknik direktörün istediği oyun yapısını sahaya yansıtan bir takım?
<laughs> Ya bunu söylemek çok zor aslında. Çünkü iki takım da şu ana kadar yani iyi gidiyorlar. Puanları aynı. Evet, Fenerbahçe çok iyi bir çıkış yakaladı. 19-19 gittiler. Yapılan transferler bir uyum içinde çok iyi birleştiler. Ve vura vura gittiler o ara. Ama tabii oyun anlamında bakıldığında Galatasaray biraz daha oturaklı, daha sistematik bir şekilde oynuyor. Sahada ne yapacağını bilen bir oyuncu grubu olduğunu düşünüyorum. Bunun da en büyük örneklerinden bir tanesi de geçen hafta oynadıkları Gaziantep FK maçında. Şimdi rakip 5'li defans oynuyor. 5-3-2 veya 3-5-2 nasıl bu adlandırabilirseniz öyle adlandırın ama bir 5 sistem oynadığı zaman bu takımı eksiklerini nasıl giderebilirsin? Yani bu takımın zaaflarını nasıl kullanabilirsin? Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi mesela kanat oyunları üzerine beşli takımını çökertebilirsin, gol bulabilirsin, pozisyon bulabilirsin. Ve Galatasaray bunu mesela o maçta çok iyi yaptı.
Özellikle sağ tarafta Alper Barış'la, Barış Alper'le, sol tarafta oyuna girdikten sonra Zaha'yla, Kerem Aktürkoğlu'yla çözdüler. Hep 2-1 fazla hücum yaptılar ve gollerini de buldular. Fenerbahçe biraz daha böyle doğaçlama oynamayı daha çok seviyor diye düşünüyorum. Hani orada Edin Dzeko mesela kenarlara gitmeyi, takıma yardımcı olmayı çok istiyor. O yüzden biraz daha doğaçlama oynadıkları için Okan Hoca da bu Galatasaray sistemi daha sistematik bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum.
Şimdi iki teknik adamla çok eleştirildi. Yani işte nedir? İsmail Kartal'a dediler ki Dzeko'yu tutuyor ama çıkardığında Dzeko çıkıp Batshuayi giriyor. 4-4-2'yi düşünmüyor. 1 veya 2 maç yaptı. Okan Buruk çok eleştirildi. Özellikle sezonun Şampiyonlar Ligi'ni de katarak söylüyorum, o sezonun ortasına kadar oyuncu değişikliklerini dakikasına kadar sabit, kim girecek, kim çıkacak belli, sistemi maç içinde değiştirmiyor şeklinde. Teknik adamlar bunları maç öncesi düşünüyor mu? Ya 60'a kadar böyle giderim, sonra böyle olur diyor mu, yoksa maç içinde o reflekslerini daha hızlı kullanabiliyorlar mı?
Yani aslına bakarsanız abi ikisinde de oluyor. Hani maç öncesi tabii ki bir planınız var. Oyun anlayışınız var. Rakibi özellikle hücum konusunda nasıl pozisyon bulabiliriz bir görüşler oluyor hocaların arasında. Ama her zaman da bir B planınız vardır. Hatta C planı bile olması gerekir. Ve bunu Okan Hoca yaptığını düşünüyorum. Çünkü yeri geliyor iki forvete dönüyor. Yeri geliyor ortadan bir oyuncu çıkartıp kenarlara oyuncu alıyor. Oyun içinde ani kararlar verebiliyor ama her hocanın dediğim gibi maçtan önce bir planı vardır. İsmail Hoca o konuda biraz daha garantici söyleyeyim, öyle söyleyelim. Yani kazanamıyorsam kaybetmeyeyim düşüncesi olduğunu düşünüyorum. İşte Dzeko'yu çıkartıyor, işte Batshuayi'yi alıyor, işte İrfan Can Kahveci'yi çıkartıyor, Cengiz'i alıyor. Yani daha çok aynı pozisyonlarda oyuncuları çıkartıp oyuna alıyor. Ama geçen hafta mesela 4-2'liye döndü İsmail Hoca. Onu unutmamak lazım. Hem Dzeko hem Batshuayi birlikte oynadılar.
Hocam 24 hafta sonra dönsün zahmet.
Demek ki eleştirileri o da kulak asmış. Öyle bir döndü. 4-4-2'ye döndü. Ama hani dediğim gibi bunlar hem maç öncesi hem maç anında da olan şeyler. Bunu teknik direktör ve ekibiyle iyi bir iletişim halinde olarak bu kararları vermek zorundalar.
<laughs> Şimdi Süper Lig her zaman golcülerin fark yarattığı bir lig. Bunu geçmişten bugüne görüyoruz.
Kesinlikle.
Sizin takım arkadaşlarınız, kazandığınız şampiyonluklarda hep golcüler bir şekilde öne çıkıyor. Tabii ki yani Muslera haksız rekabet deniyor gibi yakıştırmalar kalecilerin dönemi de oluyor ama Süper Lig'de bir şampiyonluk gelecekse golcü getiriyor şampiyonluğu.
Kesinlikle.
Icardi bunun en net örneği. Alex en net örneği. Beşiktaş'ta Mario Gomez en net örneği, Cenk, Aboubakar, sayabiliyoruz hepsini bu şekilde.
Gomez. Emre
Bir tarafta Icardi, diğer tarafta Dzeko. İkisi takımını sırtlıyor. Icardi, Dzeko bu ligin kalitesini yukarıya çıkardı mı?
Kesinlikle çıkarttı. Hani özellikle Icardi geçen senede öyle bir piyasaya çıktı ki tekrardan. Hani biliyorsunuz Paris Saint-Germain'de fazla forma şansı bulamıyordu. Ve Galatasaray'a geldi ve tekrardan Icardi olmaya başladı. Ve bütün Türkiye'ye hangi takım olursa olsun gerçekten bütün halka hani santrafor dedirtti. Yaptığı koşularla, attığı gollerle, takım içindeki o birlik beraberliğindeki bu o kenetlenmelerde bunu Icardi gösterdi. Ve bugün de hala da maşallah var. Yani <clears throat> nazar değmesin diyelim. Hani golden de atıyor. Atmaya da devam ediyor ve atacak da. Dzeko ise yani bir lider. Hani sadece santrafor değil, bir lider bir oyuncu. Ki Fenerbahçe'nin de böyle oyuncuya ihtiyacı vardı. Yani yıllardır Fenerbahçe'de maalesef ne bir kaptan ne bir lider oyuncusu vardı. Fakat onu bu sene yaptı, başardı Fenerbahçe. Hem Tadic'i alarak hem Dzeko'yu alarak hem takım lideri hem takım kaptanı aldılar. Bu benim şahsi görüşüm olarak söylüyorum sadece. Dzeko'nun zaman zaman pozisyon kaybetmesini aslında eleştirebilirim. Çünkü hani Dzeko bizim dönemimizde Hooijdonk'a benzeyen bir oyuncu. Pivot santrafor, vuruşları iyi olan bir santrafor. Özellikle hava toplarında, atılan ortalarda, kafa vuruşlarında çok etkili bir oyuncu. Ama Dzeko maalesef zaman zaman pozisyonu kaybedebiliyor. İşte yani lider olduğundan dolayı, işte takıma yardım etmekten dolayı sağ tarafa gidiyor, sola yardım etmeye çalışıyor.
Deplase oluyor her yere.
Yeri geliyor, ortaya kadar geliyor, top alıyor. Fakat asıl mevkisi olan o ceza sahasının etrafında zaman zaman olmuyor. Şimdi o zaman da işte santraforsuz oyna daha iyiydi gibi bir şey oluyor. Dzeko'nun maalesef böyle bir eksiği var diye düşünüyorum. Hani Icardi'ye bakın abi. Icardi her zaman ceza sahasının etrafında. Tabii ki pozisyon icabı gideceksin, bir geleceksin, yardım edeceksin ama Icardi her zaman o altı pas, o ceza sahası etrafında. Ve top geldiğinde bir şekilde bu topla buluşuyor ve golünü atıyor. Ama maalesef Dzeko bunu yapamadı. Yani daha çok olmadı şu ana kadar. Yani bir teknik direktörün veya bir antrenörün, bir bireysel bir antrenörün gidip de Dzeko'yu atması lazım. Dzeko oğlum bak sen iyi niyetle uğraşıyorsun, çabalıyorsun ama oğlum senin ihtiyacın burası. Bizim sana burada ihtiyacımız var demesi gerek. Ki öyle olduğu zaman da Dzeko belki daha da fazla gol atabilir.
O zaman son haftalarda iki takımın hücum hattı bitiricilik yüzünden eleştiriliyor. Fenerbahçe'de o bitiriciliğin biraz azalması nedeni Dzeko'nun pozisyonunu kaybetmesi, oralarda sayısal olarak azalmaları.
Aynen öyle. Çünkü hani Tadic sol kanatta zaman zaman içeri giremiyor.
Szymański, işte oynadığı zaman Fred destek vermeye çalışıyor ama atılan ortalarda şimdi Szymański ve Fred öyle kafa vuracak bir oyuncu değil. Daha çok ara pasları, ara koşu atıp da buluşan bir oyuncu. Ama özellikle Cengiz varken şu an Cengiz sol ayağına çekip de çok iyi ortalar kesebiliyor içe doğru. Ki zaten bu hafta attığı golde hani orta attığı gol oldu diyelim. Ama Fenerbahçe orada çoğalması lazım. Ve orada en büyük eksik de Dzeko'nun olması lazım. Çünkü şimdi abi Dzeko 1.92 metre yakın boyu var. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani öyle bir santrafor olduğu zaman stoperleri bir düşünün.
İki tane stoperi tutması gerekecek onun.
Tutması gelecek onu çünkü her atılan topa Dzeko vurur topa. O yüzden de o boşluğu Szymański, zaman Tadic, Fred dolduruyor. Ama Dzeko orada olmadığı sürece de Fenerbahçe gol yollarına sıkıntı çekecektir. O yüzden Dzeko'nun mutlaka o ceza sahası etrafında olması gerekiyor.
Şimdi Cengiz Ünder ve orta deyince aklıma sizin o futbolculuk yıllarınız geldi. Hani şimdi ben net bir şekilde söylüyorum. O dönemdeki futbol saf yetenekti. Şimdi mesela Cengiz sağ kanatta oynuyor, sol ayaklı çekiyor, kesiyor. Bunun en net örneği bir Arjen Robben ama siz öyle değildiniz. O dönem öyle değildi.
Evet.
Yaptığınız birçok orta adrese teslim ve golle sonuçlanıyordu. Nobre bunu yapıyordu. En iyi isimlerden bir tanesiydi. Hocam 2000'li yılların başındaki futbol, oyun, taktik, sistem ve 2023'teyiz, 24'teyiz, 2020 sonrası oyun çok değişti. Siz sahadaki oyuncu, şimdinin bir teknik adamı olarak bu oyunun gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Ya daha da ne kadar ileriye gidecek bu oyun?
Yani tabii ki dediğiniz gibi abi hani bizim dönemimizde daha çok bireysel oyuncuların ön plana çıktığı bir yıldı öyle söyleyelim. İşte bizde bir Alex vardı. Hacı vardı Galatasaray'da. İşte Beşiktaş'ta Sergen abi vardı. Sergen Hoca vardı. Bireysel oyuncuların her zaman ön planda olduğu bir yıldı, bir oyun dönemiydi. Ki Avrupa'da işte Zidane, Ronaldinho, hani hep bireysel oyuncuların ön planda olduğu bir futbol dönemiydi. Çünkü hani Alex bir top atardı, pas atardı, asist yapardı. Bir şut atardı kaleye, gol olurdu. Ama artık futbol öyle değil. Futbol artık çok hızlandı. Artık çabukluk, sürat, patlama gücü yüksek dönemi geldi. İşte Cengiz de onlardan bir tanesi. Barış Alper onlardan bir tanesi. Hızlı oyuncular, işte Beşiktaş'ta Semih, maşallah var çocuğun. Hızlı, süratli bir oyuncu. Artık onların dönemi. Çünkü hızlandı, futbol hızlandı. Teknoloji de futbolun içine girince, daha çok girince futbol hızlanmaya başladı. Bizim dönemimizde daha çok hani dediğim gibi lay lay lom, at, orta at, pas at, iki şut at, öyle bir dönemdi. Ama futbol hızlandıkça daha çok keyif vermeye başladı tabii ki. Ve gollerin daha çok olmaya başladı. Bu artık herhalde böyle devam eder. Hız daha da artmaya başlar. Çünkü dediğim gibi teknoloji ilerledikçe, özel hayat biraz daha ilerledikçe, daha iyi olmaya başlayınca da işte bireysel antrenmanlar olsun, işte pilates antrenmanları olsun, bunlar hepsi daha da gelişti.
O yüzden bizim dönemimizde böyle şeyler yoktu. Hele internet gibi bir şey hiçbir şey bizde yoktu. <laughs> Hani bizim dönemimizde mail atmak en büyük lükstü. Ama artık sosyal medya var, internet var, her şey daha var. Hani o yüzden de futbolcular biraz daha kendine daha iyi bakabilir. Daha da hızlanacak futbol, öyle gözüküyor.
Zaten şimdi Alman ekolünü düşündüğümüzde yani Jürgen Klopp zirvede, Tuchel oradan geliyor. Herkesin söylediği artık insan yönetimi diyor. Aynen. Maç sırasında yedek kulübesine o staff ya da kenar ekibe baktığımızda elde bilgisayar, anlık veri takibi, işte sakatlık durumları, ne kadar sakatlanabilir, oyuncunun orta açma, koşu mesafeleri, her şeyi görebiliyoruz. Evet, çok başka bir yere geldi bu oyun. Hocam şunu soracağım. Şimdi siz Türkiye için derler ya, yani yabancı teknik adamın şampiyon olmasının çok zor olduğu bir lig. Son şampiyon Zico. Ondan önce Daum sizinle birlikte, ama siz hem yerli hocalarla, Fatih Terim'le bunu gördünüz, hem de yabancı hocayla gördünüz.
Christoph.
Türkiye'de yabancı teknik adamın neyi uymuyor da şampiyonluk yılları bu kadar açılıyor?
Ya yabancı teknik direktörler genellikle işi futbolcunun profesyonel olduğunu düşünürler. Ama maalesef Türkiye'de o biraz öyle olmuyor. Çünkü hani futbolcu gezmeyi sever, dışarıda yemek yemeyi sever. İdmandan sonra dinlenmeyip de takılayımı sever. Ama yabancı hocalar tabii ki işi biraz daha profesyonel düşünür. Yani futbolcu idman sonra gidip evinde dinlenir. İşte aradan bir 4-5 saat uyur, 2-3 saat uyur, sonra bir dışarı çıkar zihniyeti vardır. Ama maalesef Türk futbolunda olmadığı için o yüzden genellikle Türk hocaları bildiği için bu olayı da Türk hocanın daha çok şampiyon olması da normal yani.
Şimdi Beşiktaş'ta oynadığınız takımlardan bir tanesi. Belki o dönem çok hatırlanmıyor. Bilenler mutlaka biliyor da. Beşiktaş'ın şu an içinde bulunduğu durum gerçekten çok üzücü. Rakipleri açısından, Türk futbolu açısından üzücü. 69 yaşında Fernando Santos, Portekizli, kariyeri, liderliği tartışılmayacak bir isim.
Kesinlikle.
3 hafta önceki basın toplantısında şunu söylemişti. Beşiktaş çok büyük bir kulüp ama Beşiktaş'ı temsil eden oyuncular o büyüklükte değil demişti. Beşiktaş bugün içinde bulunduğu durumdan nasıl kurtulabilir? Beşiktaş'ın değerlerine mi dönmesi gerekiyor? Öz kaynak. Mutlaka bir doğru transfer politikası olması gerekiyordur ama sizin bir teknik adam oyuncu gözüyle Beşiktaş'ın şu anda rakiplerinin çok gerisinde kalmasının nedeni nedir? Çözüm nedir?
Yani aslında ben yeni yönetim gelmeden önce Beşiktaş'ın hala yarışın içinde olacağını düşünmüştüm. Çünkü yeni bir yönetim geldi, yeni bir başkan geldi. Muhtemelen yeni hoca gelecek, işte yeni transferler yapıp tekrardan Beşiktaş'ın şampiyonlar yolunda ilerleyeceğini düşünmüştüm. Fakat maalesef öyle olmadı. Aslında bakıldığında da hem yani Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu halin olması nedenlerinden bir tanesi Beşiktaş ve Trabzonspor'dur. Çünkü onlar da iyi gitselerdi, biraz zorlasalardı belki lig şu anda böyle kopuk olmayacaktı. Ama Beşiktaş maalesef yanlış transferler, transfer mühendisliği çok iyi yapılmadı.
Belki aceleyle transferler yapıldı. Hemen bir iki tane oyuncu alalım deyip oyuncular alındı. Onana mesela bir oyuncu alındı Beşiktaş'a. Hiç görmedik yani. Belki acele gelmiş bir transfer olmuştur. Diğer transferler de keza öyle. Ama artık Hasan Başkan geldi. Hala insanlar transfer bekliyor ama Beşiktaş hala bir transfer yapmadı. Hani bildiğim kadarıyla şu anda henüz hala bir oyuncu almadılar. Sadece yeni bir teknik direktör geldi. O zaten açıklamasını yaptı. Büyük bir takım ama maalesef futbolcuların büyük olmadığını söyledi. Yani Beşiktaş artık bu sezonu, yani bu sene böyle geçti. Bundan sonra yapması gereken tek şey işte elindeki kadroyla ligi en iyi yerde bitirebilmek. Belki üçüncü mü bitirir? Tekrar bir UEFA'ya gidebilmek için, bir Avrupa'ya gidebilmek için bir mücadele verecek. Ama sezon sonunda muhtemelen yani ihtiyacı var. Transfer yapmak zorunda. Hangi mevkiler yapacağını artık hoca karar verecek ama Beşiktaş'ta bence böyle komple bir temizlik gerek. Futbolcuların birçoğu gerçekten hani yakıştıramıyorsun Beşiktaş'ın olduğuna dair. Ve altyapıdan çıkan genç oyuncular şu anda maşallah oynuyor 2-3 tanesi. Onlar daha fazla şans verip Beşiktaş'ı tekrardan düzeye çıkartmak lazım.
Sizi neden göremiyoruz hocam teknik direktörlükte, kulübede?
Kısmet bakalım, inşallah olur bir gün. Bekliyoruz bakalım ama hedefim var tabii ki teknik direktör olmak. Sadece biraz şartlara uymadı diyelim. İnşallah bir gün biz de diğer hocalar gibi sahada görürsünüz.
Şimdi her fırsatta söylüyorsunuz Erol Bulut'un sizin teknik adamlık kariyerinizdeki yerinin ayrı olduğunu. Erol Hoca kendisini Türkiye'de ispatlamış bir isim. Şampiyonluk olmadı ama oynattığı oyun, Anadolu takımlarını getirdiği seviye, Fenerbahçe'deki durumu. Gitti şu an Championship'te çok zor bir dönemden geçiyor ama bence belli bir noktaya kadar kendisini ispatladı.
Kesinlikle.
Eldeki takımın durumuyla, transfer yasayla düşündüğümüzde Erol Hoca'nın bir yolu açtığını düşünüyor musunuz o jenerasyon için? Siz o yoldan gitmeyi istiyor musunuz?
Yani Erol Hoca hem Türkiye'de çok büyük başarılar imza attığını düşünüyorum. Hem Malatyaspor'da, Alanyaspor'da, evet Fenerbahçe'de iyi işler iyi giderken de bir ayrılık oldu. Antep'e gittik. Gaziantep'te de çok güzel başarılar imza attık. Ve şu anda kendisi dediğiniz gibi Championship'te. Cardiff yani çok ufak bir takım. Evet, Galler'in başkenti belki ama takım olarak gerçekten hani Championship'te çok ufak bir takım olarak gözüküyor. Ha, bir Anadolu takımı gibi gözüküyor. Fakat büyük başarılı imza attı. Çünkü ben takip ettiğimde hep inşallah ligde kalırız, İnşallah bu takım düşmez konuşmaları vardı taraftarlardan. Fakat Erol Hoca büyük başarı imza attı. Galibiyetler geldi üst üste.
Ve Championship gerçi çok zor bir lig. Hani Leicester City, Leeds United, işte Premier Lig'den düşmüş takımlar var. Ama şu anda bence orada kendini kanıtladığını düşünüyorum. Ve inşallah da diğer genç hocalar mesela benim gibi işte misal söylüyorum Burak gibi, Çağdaş Hoca gibi genç hocaların da yolunu açmış olur. Çünkü nasıl futbolcu Avrupa'ya gidip de futbol oynamak istiyorsa teknik direktörüne gidip de Avrupa'da çalışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani her şey daha profesyonelce ve farklı kültür, farklı futbol anlayışını da öğrenmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Erol Hoca buradan tekrardan kendisine başarı dilerim. İnşallah her şey gönlünce olur. O takımda da playoff'a girer ve oradan da Premier Lig'e çıkar.
Oradan mucize hikayesi yazılır.
İnşallah yani bu olmayacak bir şey değil. Yani ne takımlar çıktı. Leicester City Premier Lig şampiyonu oldu. Yani kim bekliyordu olacağını. İnşallah Cardiff'te de Premier Lig'e çıkar.
Süper Lig'le açtık. Süper Lig'le noktalayalım. Şu anda Süper Lig'de izlemekten, televizyonda, statta en çok keyif aldığınız oyuncu kim hocam? Sizi en çok kim heyecanlandırıyor? Tüm takımlardan.
Yani şu anda gerçekten ben çok heyecanlanan oyuncu Semih.
Beşiktaş'ta Semih Kılıçsoy.
Beşiktaş'taki Semih Kılıçsoy. Ben biraz kendisini Nihat'a benzetiyorum. Nihat'a.
Nihat Hoca da benzetiyor kendisini. <laughs>
Yani kısa boylu, güçlü, kuvvetli, dribling yapabilen, hep kaleyi düşünen, pozisyon bulduğunda kaleyi hemen şutlar atan bir oyuncu. Vallahi ben şu anda en çok keyif aldığım oyuncu o oluyor. O yüzden de her Beşiktaş maçında da böyle bekliyorum. Yani Semih çıksın, göstersin kendisini tekrar diye. İnşallah o da bir gün Arda gibi büyük bir takıma transfer olur. Ki olacağını da düşünüyorum. Gençlerimize daha çok özenli göstermemiz gerekir. Daha çok ön plana çıkartmamız gerekir. İşte Arda, Semih bunlardan da bir tanesi. Ama tabii futbol olarak Beşiktaş değil de belki Galatasaray, Fenerbahçe izlerken daha çok keyif alıyoruz ama bireysel olarak kesinlikle Semih'i şu anda en çok keyif aldığım oyuncu.
Hocam teşekkür ederiz. Topsuz Alan'da sizi konuk ettik. Süper Lig konuştuk. Bakalım Mayıs ayında kimin şampiyonluğunu konuşuyor olacağız. O zaman da yine bekleriz sizleri.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Topsuz Alan'ı noktalıyoruz. Görüşmek dileğiyle.